Merhaba E Motor izleyicileri. Bugünkü videomuzda 3 tekerlekli elektrikli motosiklet alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğine göz atacağız. Bu araçlar özellikle şehir içinde rahat hareket edebilme avantajı sunuyor ama doğru tercihi yapmak için birkaç önemli noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk dikkat etmemiz gereken şey motor gücü. Güçlü bir motor, özellikle yokuşlarda ve ağır yük taşırken işinizi kolaylaştıracaktır. Genellikle 1000 watt 1500 watt arası motor gücüne sahip modeller günlük kullanım için yeterli. Eğer daha fazla güç istiyorsanız bu değerin üzerine çıkabilirsiniz. Motosikletin pil kapasitesi ve menzili de çok önemli. Pil kapasitesi, şarj başına ne kadar yol alabileceğinizi belirler. Şehir içinde kısa mesafelerde kullanım planlıyorsanız düşük menzilli modeller işinizi görebilir. Ancak uzun mesafeler kat ediyorsanız en az 40-50 km menzil sunan bir model seçmek daha doğru olur. 3 tekerlekli motosikletler genellikle ekstra yük taşıma kapasitesine sahip oluyor. Günlük işlerinizde veya alışverişlerde kullanmayı düşünüyorsanız taşıma kapasitesine mutlaka dikkat edin. Bazı modellerde arkada küçük bir taşıma bölmesi veya sepet de bulunuyor. Bu tür ekstra alanlar kullanım kolaylığı sağlar. Güvenlik her şeyden önce gelir. 3 tekerlekli araçlarda özellikle fren sistemine dikkat etmeliyiz. Disk frenli modeller daha güvenli ve etkili bir frenleme sağlıyor. Ayrıca bazı modellerde alarm sistemi, otomatik park freni gibi özellikler de bulunuyor. Bunlar hem hırsızlık riskini azaltır hem de kullanımda güven sağlar. Sürüş sırasında rahat hissetmeniz çok önemli. Ergonomik bir sele, rahat bir direksiyon ve ayak koyma alanı gibi detaylar uzun yolculuklarda büyük fark yaratır. Aynı zamanda süspansiyon sistemi iyi olan modellerde çukurlu yollarda daha konforlu bir sürüş sağlar. Son olarak yedek parça ve servis ağına dikkat etmeliyiz. Herhangi bir problem yaşadığınızda yedek parça bulabilmek ve yakınlarda servis hizmeti alabilmek büyük avantaj. Özellikle Türkiye'de popüler markaları tercih etmek bu anlamda işinizi kolaylaştırabilir. Evet, 3 tekerlekli elektrikli motosiklet alırken dikkat etmemiz gereken ana noktalar bunlardı. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur ve doğru seçim yapmanıza yardımcı olur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.